Bu son sözlerim sana. Artık içimde kalan son bakışların. Yık şimdi arda kalan her şeyi. Yok et geleceğe dair umutları. Parçala son kalan duyguları. Bakma arkana. Son gözyaşımı hiçe say. Nasıl kurduysan acımdan mutluluğu, yolun bahtın açık olsun. Beddua etmem haşa. Ama sevdiğim kadar sevilme vicdansız. Kurduğun hayallerde yıkıl. Güleceğin anda gözyaşlarına boğul. Deli gibi özlersen, özlediğin kadar uzağında kalayım. Savrulduğun düşlerinde yıkılayım. Hayallerinde paramparça olayım. Sensiz kalayım. Virane olayım. Kahrolayım. Ama senden uzakta kalayım. Uzakta.